Arkadaşlar herkese merhaba, Borsa Yatırım'a hoş geldiniz. Bugün yine hisse senedi analizleri yapacağız. İlk olarak Türkiye Sigorta ile başlayacağız. Yani incelemede tabii birçok faktörü göz önünde bulundurdum. Türkiye Sigorta'yı seçmemin nedeni sermayesi yüksek, hareketliliği daha kısıtlı olabilecek bir hisse gibi duruyor. Hani piyasa değeri, defter değeri ve fiyat kazanç oranı güzel bir hisse. PD bölü DT'si 1.47, FK'sı 3.63. Yani ideal olarak gözüküyor. Şu anki son 50 günlük ortalamasının altında fiyatı, çok altında hatta. Bir bakalım. Evet, tam şu anda yani çok altında demeyelim de bir seneliğe baktığımızda direkt 3 aylığa bakalım. Yani tam o civarda dolaşıyor. En azından bu noktadan sonra bir tepki vermesi beklenir. Direkt son bir yıllığa bakalım. Son 5 yıllığa baktığımızda çok altında gösteriyor. En azından bu seneyi baz alırsak şu an bu noktadan sonra bir tepki vermesi beklenebilir. Şu noktayı baz alalım. Evet, şu nokta şu an tam bu noktada buradan bir tepki verebilir. Daha da düşüp de yükselebilir. Yani bu hisse senedi gördüğü zirve son 12 ayda 7.22 görmüş. Şu anki fiyatı 4.77. Yani neredeyse %35 bir kayıp söz konusu. %35'ten fazla, hatta %36, %37 civarı. Yani alım fırsatı gibi duruyor. Şu an ucuz kalan bir hisse. Tabii yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte baktığımızda şu an bu fiyatlardan en azından kademeli de olsa alınabilir. Tabii düşeceği noktanın sonu yok. Nereye kadar düşeceğini bilemiyoruz. Bu yüzden kademeli alım, kademeli satım, satış yapmak her zaman iyidir. Türkiye Sigorta'nın tabii BIST'e göre kıyaslamasına da bakalım. Şu an çıkmadı. Bir daha bakalım. Evet, 100 yazalım. Son 6 aya bakalım. Yani düştüğü yerde düşmüş, yükseldiği yerde yükselememiş aslında. Son 5 yıllığa bakalım. Son 5 yıllıkta aslında üstünde bir karlılık getirmiş.
Son bir yılda ise endeksten ayrışmış. Yani Türkiye Sigorta bu noktalardan güzel noktalara gidebilecek gibi duruyor. Sermayesi yüksek olması, yani hissenin sığ bir hisse olmaması, hareketliliğin tabi uzun vadede sabrınız varsa yani bu hisseye girilir. Ama kısa vadede bu hisseden çok büyük beklentiler olur mu? O da tabi risk getiri tercihinize göre kendiniz karar vermeniz gerekiyor. Türkiye Sigorta ile alakalı en son dönem net karına baktığımızda 634 milyon civarı, net karı ise son 12 ayda 1 milyon 500 düzeltiyorum 1 milyar 527 milyon. Sermayesi 1 milyar 161 milyon. Yani güzel bir karlılığı var. Tabi sermayesi yüksek olduğu için o yüzden çok uçup kaçabilen bir hisse değil. Sığ bir hisse değil. Türkiye Sigorta bence ucuz kalan bir hisse. Sıradaki hissemize bakalım. Yani Ülker'i beğeniyorum. Hem uzun vade olarak da güzel işler yapacağını düşünüyorum Ülker'in. Direkt son 6 aya bakalım. Yani 50 günlük hareketli ortalamaya baktığımızda arkadaşlar bu noktadan düşünce büyük bir düşüş oluyor. Ancak buranın üstüne attıktan sonra güzel bir tepki vermiş. Düşüşlerde yine büyük düşüşler olmuş. Ama o üste attığında en azından kalabilmiş. Buralarda biraz daha dengesiz davranmış. Yani düştüğünde hani 50 günlük ortalamayı yakalaması kolay gözükmüyor. 25 Haziran'dan 19 Temmuz'a. Yani şu noktada şu anda en azından kademeli bir alım yapılabilir gibi duruyor. Ülker'in yerindeki diğer ekrandan bakayım bir. Sermayesi 342 milyon, net karı 1 milyar 296 milyon. En son dönem net karı ise 685 milyon civarı. Piyasa değeri defter değeri 1.06, fiyat kazanç oranı 5.10. Yani ideal bir hisse. Yine uçup kaçacak bir hisse mi? Yani 24 TL'leri görmüş. Şu anki geldiği konum 19.33. Tabii çok büyük fark yok. En azından çok büyük böyle kendini ikiye katlayıp potansiyeli kısa dönemde olabilir mi? Tabii bu borsanın hareketliliğine bağlı. Yurt dışından yabancı yatırımcının Türkiye'ye akın etmesine bağlı. Ancak güzel duruyor. En azından sağlam ilerleyen bir hisse. Çok büyük fiyat farklılıkları var mı? Çok büyük oynaklık yok bence diğer hisselere göre. Yani 10 kat, 5 kat giden hisselere göre çok büyük dipleri, zirveleri görmemiş. Son 12 ayın en düşüğü 19 TL, en yükseği 24 TL. Yani hareketliliği biraz daha böyle oynak olmayan bir hisse. Özel olarak bu hisseleri seçtim bu analizimde.
Çünkü yani borsa bir kumarhane değil arkadaşlar. Hani bu borsa bir yatırım yeri. Biraz da yatırımcı gibi bakmamız gerekiyor. Zaten uçup kaçan ise uçup kaçtığı için düşerken de çok sert düşüyor. Buna göre hareket etmemiz gerekiyor. Ülker de güzel olarak duruyor. Şu anki mevcut tekniğine de baktığımızda zaten şu noktadan örneğin yani buradan bir yükseliş gelebilir. Güzel noktalara gidebilir. Ülker'de beğendiğim bir hisse. Onun dışında son olarak Eczacı İlaç. Evet, Eczacı İlaç'ta şu an hareketli ortalamada şu an üstte biraz daha. Tam böyle sınırda. Yani bu noktada olması en azından kademeli olarak giriş yapılabileceğini gösteriyor. 50 günlük hareketli ortalaması güzel. Sermayesi 685 milyon, 410 milyon bir net karı var son 12 ayda. En son dönem net karı 276 milyon. Piyasa değeri defter değeri 0.76 ancak fiyat kazanç oranı biraz yüksek. Yani yine denenebilir. Eczacı ilaçta, yani Eczacıbaşı ilaçta güçlü bir firma. Yine fiyat oynaklığı çok var mı bakalım. En yüksek 8 TL görmüş. En yüksek pardon 8.74, en düşük 5.40. Yani çok büyük bir uçurum yok. Arada baktığımızda yöne oynaklılık daha düşük. Çünkü sığ bir hisse değil yine aynı şekilde. Yani bu üç hisse bence şu anda benim en azından bu teknik açıdan baktığımızda ve temel açıdan baktığımızda beğendiğim hisseler. Bunlarla alakalı tabii size detaylı analizlerini yapabilirsiniz. Bilançolarına bakabilirsiniz. Kendiniz karar verip yatırım yapacaksınız yapın. Ben burada tamamen kendi gördüğüm bilgileri size aktarıyorum. Yani başka da bir niyetim yok. Bunun dışında son dönemde SASA biraz düştü. SASA'yı da ben şu an teknik olarak beğeniyorum. Tabi buradan 25 TL'ye kadar düşebilir ama 25 TL'den sonrası ben yine bir tepki vereceğini düşünüyorum. Şu an 50 günlük hareketli ortalamanın altına düştü. Yani SASA'nın özellikle tepki verdiği noktalara baktığımızda bakalım hangi noktalardan tepki vermiş. Şu noktayı mesela 26.46'yı görmüş. Şuradan hemen 30 yapmış. Şu anda da 26.76. Yani 26.46'ya düştüğünde oradan bence güzel bir alım fırsatı verecek. Oradan nereye kadar düşebilir?
Yani şu yakın zamanda da baktığımızda çok böyle büyük bir düşüş olmamış. Bence bu nokta tamamen kader anı. Ben buradan da çok alta düşeceğini düşünmüyorum. En fazla yapacağı 25. Oradan büyük bir yükseliş yapıp yine 30 TL göreceğini düşünüyorum. Sasa ile de alakalı olarak da zaten Sasa'yı çok bilindik bir hisse, çok dillenmiş bir hisse. Çok ekmeğini yiyen oldu Sasa'dan. Hala da yemeye devam ediyor herkes. Sasa'nın da bu noktadan sonra en azından şu 26.46 yani 25 civarı, 26 civarı noktadan sonra tepki vereceğini düşünüyorum. En azından şu an 26.88'de kapatmış. Yarın bir tepki verebilir. %3, %4 de yapabilir. Her şey mümkün. Yani %5 düşebilir. Ama düştüğü noktadan sonra ben en azından haftaya güzel bir açılış yapacağını düşünüyorum. Borsa düşse bile. Çünkü borsanın düştüğü zamanlar bile tavan yapmış bir hisse. Aktaracağım da başka bilgi yok arkadaşlar. Uzun bir video olmasın. Aslında aktaracağım birçok bilgi var ama onu da başka videoda videosunu çekeriz. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Sizlerin de sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar bölümüne yazarsanız ben de anında yanıtlıyor olacağım. Herkese bol kazançlar diliyorum. Borsada herkese başarılar diliyorum.